Karşı takımın umudu sensin Cem.
Hakikaten mi?
Evet.
Ben daha önce hiç futbol oynamadım. Bugün bir ilk defa deneyeceğim bakalım.
Bu golü tüm geri bırakılmış medeniyetler adına atıyorum.
Gol olur.
Benden bir tane haftanın sözü ister misin? Haftanın Çok. Değil de Rıdvan abim demin bana hatırlattı. Yıllar evvel Trabzon'da <laughs> sahneye çıktım ben. İzleyenlerden bir tanesi ikinci sırada kulağında böyle şey var, Walk, Walkman kulaklığı böyle duruyor. Ulan dedim ben canlı canlı olarak oradayım. Ne dinliyor olabilir? İlgimi çekti. Ne yapıyorsun dedim. Bir dakika penaltı atılıyor dedi. <laughs> O gün bugün <laughs> daha da gitmedim. <laughs> Evet görüntümüz.
Beyler size de kitle dedik. Nerede kitle, nerede kitle? Lan üç yüz Spartalı. Bak bakalım top ayağında mı? Şşş, buradayım buradayım.
Beşiktaş maçı önemli diyorsunuz Fenerbahçe için.
Hasan Vezir'le ilgili bir şey anlatayım, çok komik.
Hasan Vezir tabii abi.
Evet, Galatasaray'a gider. Şimdi Rusya'ya maça gittik. altmış milyon insan.
Normal e, ne maçı abi?
Dünya Kupası'na gitmemiz için o maçı kazanmamız lazım.
Rusya'ya ne, ma- ne maçıydı?
<laughs> Yani futbol maçına gittik, izleyici olarak değil.
Evet.
Bu maçtan önce
Evet.
Cem, bu sevgi, bu güzellik, ne diyorsun?
Böyle olmaz abi.
Nasıl? <laughs> Nasıl olur?
Hayır, futbolcu numarası yapıyorum.
gol olur.
Arif!
Güzel oyun çıkardınız. Al, bu senindi.
Sağ ol. Ama artık benim zamanla bir işim kalmadı.
Maçı kazandık Arif. Artık özgürüz.